Hadi. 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 Çek oğlum, çek çek. Çağır oğlum, çağır, çağır. Hey. Hey. Bak. Hadi, hadi. Hey. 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 Arkadaş, gel kızım, gel.
Halep keçisi.
Gel.
Ha.
Koşturma, koşturma, yavaş. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel, gel. Gel, gel. Kıza bak, kıza bak, kıza bak, kıza bak. Gel, gel.
Bunun kulaklarını kesmiş ama. Soğunun teki. Bu tam boncuklusu olmuştur herhalde.
Evet.
Oğlum gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Halep keçisinin özelliği öyle mi?
Halep keçisinin, Halep keçisi, hakiki Halep keçisi bu.
Fatih.
Meşhur Halep keçisi Aydın Bey.
Öbür çekiyor. Öbür çekiyor, öbür çekiyor.
Burun kemerli. Çene ileride, dişler gördüğünüz gibi görünüyor, dişler gördüğünüz gibi. Bu erkeği. Bu Halep keçisinin erkeği.
Daha bak daha bak. Hey alıcı bak. Samanın içinde. Daha biri aşağıda la. Şeyde. Yenliğin başında. Daha öbürkü daha aşağıda. Yenliğin başında. Keçiler maşallah var baksana ya.
Kayıtta mıyız abi? Evet. Bu da erkeği, Halep keçisinin erkeği. Gördüğünüz gibi. Burun kemerli. Dişler çene <laughs> şeyde. Memleketimize ilk defa böyle bir hayvanı ben getirdim.
Fatih Naciye'yi getir, Naciye'yi.
Halep'ten getirdim. Hakiki. Aslında bunların Suriye, Şam asıllı bu hayvanlar. Biraz daha beyazlar olarak daha kargası, daha iyi, daha güzel. Daha dayanıklı bu hayvanlar.
Peki bu bölgeye uyum sağlıyor mu?
Bu bölgeye uyum sağlıyor. Sıkıntı yok. Lan yaklaşık ben 600 hayvan aldım. Bu 600 hayvanın içinde şu ana kadar 200-250 hayvanı sattım. Bir sıkıntı yok. Süt verimi ikiye katlıyor. Normalde sahne kesimi, bende sahnem de var ayrıca. Ama sahneni ikiye katlıyor.
Sahneni ikiye katlıyor.
Evet.
Peki bunların süt verimi ne kadar?
Süt verimi ortalama 2,5 kilo falan. Yani biz şu an damızlık satışlarına başladık. Gelip vatandaş eliyle seçip beğenip istediği hayvanı alabilir. Sıkıntı yok. Hangisi beğenirse alabilir yani. Sıkıntı yok yani. Şu an hayvanlar hamile.
Bak şu keçiyi göstersene. Böyle şöyle.
Peki bu hayvanlarda doğumda şeyler nasıl, verimler nasıl?
Verimler çok güzel Aydın Bey. Bunlar da yaklaşık sahnene göre buna daha bir şey 300. Genelde hep 300 hayvanlar yani. Hiç tek hayvanım olmadı.
Ha, ikiz ve 300 olarak yavruluyor diyorsunuz.
Genelde hep 300, 200 bu şekilde yani.
Mesela ondan çekil Fatih.
Bak, yani beyazlara göre daha bir şey hayvanlar.
Peki bunların kilogramları nerelerde?
Ortalama 60-65 kilo hayvanların şeyi.
Yani satın alacak vatandaş bunu kendisi gelip kendi
Tabii kendisi geliyor. Ben şu an 600 adet hayvan getirdim ben. Geliyor, seçiyor, istediği hayvan alabiliyor. Damızlık şeyine hiç sıkıntı yok.
fiyatlar nerelerde?
Fiyatlar şu anda 800-850 civarında yaptık.
Bak şu siyahın göğsüne bak.
Yani ben amacım şu, para kazanmaktan daha ziyade ben bu hayvanı yaymak. Yani memleketimizi yaymak. Bu hayvan daha kargaslı ve daha az hastalıklara dayanıklı. Ve burada şu an yan komşumuz olan
100 tane alan var.
Evet.
Nermin Dursun hanımefendiye 100 adet sattım. Çevirsene abi.
<laughs> Vallahi.
Nermin Dursun Hanım Alput köyünden, ben bu Alput köyünden kendisine 100 adet şu an sattım. 100 adet aldı hanımefendi.
100 adet aldık hayırlısından.
İnşallah ben bunu yayacağım abicim. Amacım bu. İnsanlara hizmet etmek Aydın Bey, her zamanki gibi işte. Evde olmuş gibi yap. Şöyle ayrılıyormuş gibi. Ha, arkayı öne. Tamam. Fatih çevir tarafa.
Tam hayvanları yiyor. Maşallah göğüsleri dolmuş onun.
Şimdi millet göğüs muhabbet yapıyor ya abi.
Göğüs öküz gibi göğüs.
Sopayı bırak bir.
Yani doktor.
Bak abi. Bak.
Köyü
Oğlaklayacak o.
Bu oğlaklayacak yani. Daha tam olarak göğsünü bırakmadı. Göğsünü bıraktıktan sonra hayvan sen yürüyemiyor bile bu şekilde yani. Bu halde yani hayvanların göğüsleri. Zaten ben bu hayvanı hep seçme olarak aldım. 3000 hayvanın içinde seçtim ben bu hayvanı.
İyi gayrı kuyan bura bayağı oldu.
Geç, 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 geç. Geç, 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 geç. Gel kızım.
Bu kapının arkasına gazı vermeli.
Daha yeni yukarı şey düşmüş. Gel kızım, gel kızım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
Bunlar kendi keçileri.
Gel kızım. Olarak satılacak abi.
Çiğ. Baba kaçtı araba.
Ha bak burası sıcacık.
Kaçsın. Zeynep.
Efendim?
Ver o haleplerin yavrularını ver. Hayda bunları çeksin.
Yavaş yavaş. Hey yavrum mübarek ya.
Kapıdan arkalana şurayı versene.
Gel kızım. Gel yavrum gel. Gel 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 gel. Gel kızım gel kızım gel.
Zeynep bunları da bu yan ver.
Gel.